K S otuz kırk uzaktan kumandalı Eltral motorumuzun devreye alınmasını anlatacağız. Mekanik montajı ve elektrik bağlantıları bitmiş motorda. E, motorun üzerindeki plastik kapağı açıyoruz. E, buradan tanıtım tuşu ve e, switchlerin olduğu bölümü görüyoruz. E, kumandanın yanında olması lazım. Motora elektriğimizi verdikten sonra motorun üzerindeki e, kumandayı tanıtım tuşuna yaklaşık üç saniye kadar basıyoruz ve elimizi çektiğimizde ışığın yanıp söndüğünü göreceksiniz. E, kumanda üzerindeki e, yukarı tuşumuzda e, açtığımızda kanal bir yanacaktır. Kanal bir tuşuna bir kere bastığımızda e, motorun üzerindeki led yanıp sönecektir. Bastığımızda motor devreye alınmış oldu. Geri tuşuyla tekrar kapanmaya başlayacak. Stop'a bastığımızda da motor duracaktır. Eltral K S otuz kırk uzaktan kumandalı motorumuzda kumanda tanıtımı yaptıktan sonra e, buradaki bir ve iki numaralı switch üzerinden e, mesafe ayarını yapabiliyoruz. yüz, iki yüz, üç yüz ve dört yüz milimetre açabilen cihaz e, şekilde şemada gördüğünüz gibi bir ve iki numaralı switchler üzerindeki ayarlarla yapılacaktır. E, şu an biz e, bir ve iki numaralı switch'imizi off yaparak e, yüz milimetre açış yapacağız. E, ve bu şekilde ayarladık. Kumandamızdan tuşa bastığımızda cihazımız yüz milimetre yani on santim açılacak ve duracaktır. Eltral K S otuz kırk uzaktan kumandalı motorumuzda motoru fabrika ayarlarına getirebilmek, yani hafızasını, uzaktan kumanda hafızasını silmek için tanıtım tuşuna yaklaşık yirmi saniye kadar basıyoruz. E, motorun üzerindeki ledin yanıp sönmesini bekliyoruz. Elimizi hiçbir şekilde tuştan çekmiyoruz. Led yanıp sönmeye başladığında elimizi çekeceğiz. Led yandı, elimizi çektik. Led yanıp sönme işlemi bittiğinde motorun hafızası silinmiş olacaktır. Bundan sonrası için tekrar yeni kumanda tanıtımı yapılabilir.